Sevgili Başak ve yükselen Başak Burçları, Şubat 2025'te gökyüzünde gerçekleşecek önemli astrolojik olayların hayatınıza nasıl yansıyacağını birlikte keşfedelim. Bu ayın enerjilerini anlamak hem kişisel gelişiminiz hem de günlük yaşamınız için büyük fayda sağlayacaktır. Şimdi, ayın başından itibaren adım adım ilerleyerek her haftanın getireceği etkileri detaylı bir şekilde inceleyelim. Şubat ayının ilk haftası. Yeni başlangıçlar ve ilişkilerde hareketlilik. 4 Şubat'ta Jüpiter, geri hareketini tamamlayarak ileri pozisyona geçiyor. Bu durum, özellikle kariyer ve finansal konularda tıkanıklıkların açılmasına yardımcı olacak. Uzun süredir beklediğiniz fırsatlar ve projeler yeniden gündeme gelebilir. Özellikle iş hayatınızda daha önce karşılaştığınız engellerin ortadan kalktığını hissedebilirsiniz. Bu dönemde yeni iş teklifleri alabilir veya mevcut işinizde terfi gibi olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Finansal anlamda da rahatlama söz konusu. Beklediğiniz ödemeler gelebilir veya yeni gelir kaynakları keşfedebilirsiniz. Aynı gün Venüs Koç burcuna geçiş yapıyor ve 27 Şubat'a kadar burada seyahat edecek. Bu transit özellikle ortak finansal kaynaklar, miras, borçlar ve eşinizin gelirleri gibi konuları ön plana çıkarıyor. Eşinizin veya ortağınızın finansal durumunda olumlu gelişmeler olabilir. Ayrıca bu dönemde derin duygusal bağlar kurma eğiliminde olacaksınız. İlişkilerinizde daha tutkulu ve cesur adımlar atabilirsiniz. Ancak ani ve fevri kararlar almaktan kaçınmalısınız. Özellikle finansal konularda riskli yatırımlardan uzak durmanız faydalı olacaktır. Şubat ayının ikinci haftası, içsel keşifler ve sağlık konuları. 12 Şubat'ta Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay, bilinçaltınızı, rüyalarınızı ve gizli kalan konuları aydınlatacak. Kendinizi içsel bir yolculuğa çıkmış gibi hissedebilirsiniz. Geçmişte bastırdığınız duygular ve düşünceler su yüzüne çıkabilir. Bu süreçte meditasyon, yoga gibi ruhsal çalışmalar yapmak size iyi gelecektir. Ayrıca sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Özellikle stres kaynaklı rahatsızlıklara karşı önlem almalı, dinlenmeye ve kendinize zaman ayırmaya özen göstermelisiniz. Dolunayın enerjisi, bilinçaltınızda sakladığınız bazı korku ve endişeleri gün yüzüne çıkarabilir. Bu duygularla yüzleşmek, onları dönüştürmek için bir fırsat olacaktır. Ayrıca gizli düşmanlıklar veya arkanızdan dönen işler de bu dönemde açığa çıkabilir. Bu nedenle çevrenizde olup bitenlere karşı dikkatli olmalısınız. Şubat ayının 3. haftası.